Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bugün sizlere Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın güzel ahlakını anlatmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak en güzel şekilde anlatmayı, anlamayı, Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmayı cümlemize nasip eylesin. Bismillah ve inneke le'ala hulukin azim. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ı överek ona şöyle buyuruyor. Ey Habibim, sen çok yüce bir ahlak üzeresin. Zaten Efendimiz Aleyhissalatu vesselam da şöyle buyurur. İnnemâ bu'ithtu liutemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Zaten el imanu huve ahlakun. Ed-dinu huve ahlakun. İman ahlaktan ibaret. Din ahlaktan ibaret deniliyor muhterem kardeşlerim. Bakınız, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı eşine sorulduğu zaman, Hazreti Ayşe validemize sorulduğu zaman o şöyle diyor. Galet Seyyidetu Ayşe kâne hulukuhu el Kur'an. Onun ahlakı Kur'an'dı. Çünkü zaten Allah Resulü yürüyen Kur'an, canlı Kur'an idi, öyle değil mi? Sonunda da bakın Hazreti Ayşe validemiz şöyle diyor. Mü'minun suresini okuyun, Allah Resulü'nün ahlakını orada görürsünüz. Neydi peki? Bismillah. Kad eflehal mu'minun. Muhakkak müminler kurtulmuştur. Kimler? Ellezîne hum fî salâtihim hâşi'ûn. Namazlarını huşuyla kılanlar. Vellezîne hum anil lagvi mu'ridûn. Boş sözlerden uzak duranlar. Öyle değil mi? Vellezîne hum lizzekâti fâilûn. Fakir fukarayı gözetip zekat veren, infak edenler. Vellezîne hum lifurucihim hafizûn. İffetini, namusunu koruyanlar. Vellezîne hum li emanatihim ve ahdihim raun. Emaneti gözeten, sözünde duran, söz verdiği zaman sözünü yerine getiren. Vellezîne hum ala salavatihim yuhafizûn. Namazlarını muhafaza edenler. Ya muhterem kardeşlerim, ibadetler Cenab-ı Hakk'a verdiğimiz sözlerdir. Namaz, oruç, hac, zekat. Esas bu sözden sonra ibadet başlar. Onun için Necip Fazıl'ımız diyor ki namaz, namaz bittikten sonra başlar. Oruç Ramazan'dan sonra başlar. Hac Kabe'den döndükten sonra başlar. Yani onun için Yüce Rabbimiz Kur'an'da İbadetleri muhafaza etmeyi bize emrediyor. Muhterem kardeşlerim, zaten bakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yine Kur'an şöyle anlatıyor. Bismillah. Laqad kâne lekum fî Rasûlillâhi üsvetun hasenetun. Allah Resulü sizin için üsve-i hasene. Ne demek? En güzel model, örnek insan. Kim için? Limen kâne yercullah. Allah'ın rızasını isteyen için Allah Resulü model, örnek, rehber. Ahiret saadetini isteyen, ahiret yurdunu kazanmak isteyen için Allah Resulü en güzel örnek. Ve zekerallaha kesira, Allah'ı zikretmek, Allah'a ibadet etmek isteyen için Allah Resulü en büyük örnek. Yani ibadette örnek, ahlakta örnek, öyle değil mi? Sirette örnek, surette örnek. Efendimiz buyuruyor ki sallu kema ra'eytumuni usalli. İbadetleri ben nasıl yapıyorsam, namazı ben nasıl kılıyorsam siz de öyle yapın muhterem kardeşlerim. Size sizden olan bir peygamber geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk vahiy geldi. Tabi Efendimiz şaşkın bir şekilde başına ilk kez gelmiş, korkarak, titreyerek geldi. Hazreti Hatice validemizin yanına endişeli bir şekilde geldi. Nedir bu derken hemen eşi, yani bir insanı eşi iyi bilir, öyle değil mi? Eşi hemen ne dedi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam endişeliyken kella ebşir. Hayır hayır, seni müjdeliyorum. Hiç korkma, endişe etme. Seni müjdeliyorum. Fevallahi la yuhzikallahu ebeden. Allah'a yemin ederim ki Allah seni ebedi mahrum etmez hiçbir şeyden. Ebedi olarak seni Allah mahrum etmez. İnneke letasilur rahm. Çünkü sen sıla-i rahim yaparsın. Ve tasdukul hadis. Doğru sözlü bir insansın. Ve tahmilül kel. Yani zayıfa, düşküne infak edersin. Yetimi, yoksulu korursun. Ve teksibul ma'dum. Yani insanları, fakirini, fukarası, muhtacını giydirirsin. Ve tukri'ud dayf. Yani misafire ikram edersin. İhtiyacı olan herkesin, başı belada, musibette olan herkesin ihtiyacına koşarsın. Onun için ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah seni hiçbir zaman zayi etmez. Allah senin zararına hiçbir şey yapmaz. Müşriklerin zulmü neticesinde bir takım Müslüman sahabimizi nereye gönderdi? Habeşistan'a gönderdi, öyle değil mi? Habeşistan'a gitti ama orada müşrikler yine rahat bırakmadı. Necaşi'ye gittiler. Size gelen, hicret eden bu insanları bize teslim edin dediler. Ve Necaşi de onları dinlerken bakınız sahabi şöyle anlatıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı. Eyyühel melik kunna kavmen ehle cahiliyetin.
Biz cahiliye kavmi idik. Na'budul asnam, putlara tapardık ve ne'kulul meyte, ölü eti yerdik. Ve ne'til fevahiş, fuhuş içerisine dalmıştık. Ve nakta'ul erham, sıla-i rahim bilmezdik. Komşu hakkı gözetmezdik. Komşumuza eziyet ederdik. Yani bizim güçlümüz zayıfımızı ezerdi. Hal böyleyken Cenab-ı Hak bize bizden bir Resul gönderdi. Na'rifu nesebehu ve sıdkahu ve emanetehu ve afafehu. Öyle bir insan ki nesebini biliyoruz, doğruluğunu biliyoruz, emanete riayet ettiğini biliyoruz, iffetli bir insan olduğunu biliyoruz. Evet. Feda'ana ilallahi linuvahhidehu ve na'budehu. Bizi Allah'a çağırdı. Allah'a ibadet etmeye, tek Allah'a inanmaya çağırdı. Ve nahla'a ma kunna na'budu nahnu ve aba'una min dunih. Bizi ve babalarımızı Allah'tan başka taptıklarımızı bırakmaya çağırdı. Evet, yani neye tapıyorduk? Hicara, taşlara, putlara tapıyorduk. Onları bırakmaya çağırdı. Ve emerana bi sıdkil hadis. Doğru söz söylemeyi bize emretti. Ve edâ'el emaneti ve sılatir rahmi ve husnil civar. Emaneti sahibine verin. Yakınlarınızı, akrabalarınızı gözetin. İnsanlara iyi davranın. Vel keffi anil maharimi ve dimâ. Ve haramdan, kan dökmekten uzak durmaya çağırdı. Ve nehâne anil fevahişi ve kavliz zur. Bizi fuhuştan ve yalan sözden kaçınmaya davet etti. Ve emarana en na'budallah vahdeh ve la nüşrike bihi şey'en. Tek Allah'a ibadet etmeyi ve ona şirk koşmamayı bize emretti. İşte muhterem kardeşlerim, Efendimizin ahlakını dostu, düşmanı, eşi, arkadaşı hep böyle anlatıyor. Bakınız Efendimiz'i ashab şöyle anlatıyor. Ve kâne yucibu da'vetel hurri vel abdi vel emeti vel miskini. Yani ister fakir olsun, ister köle olsun, ister hür olsun, zengin olsun, fakir olsun, hepsinin davetine koşardı. Ve yakbelu uzral mu'tezir. Birisi ondan özür dilerse, hata yapar da özür dilerse o özrü kabul ederdi. Efendimiz kendi işini kendi görür ve bize de şöyle tavsiye ederdi. Beri'e minen nifak men ekthara zikrallah. Allah'ı çok zikreden nifaktan uzak olur. Ve beri'e mineşşuhhi men edda zekate malihi. Malının zekatını veren cimrilikten kurtulur. Ve beri'e minel kibri Men hamele hacetehu. Kendi işini kendi gören de kibirden kurtulur diyordu. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mecbur kalmadıkça kendi işini kendi görürdü. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak cümlemize örnek insan, üsve-i hasene olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin diyor. Bugün de sohbetimizi burada bitiriyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah razı olsun. Teşekkürler.